Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizler bugün yepyeni bir inceleme videosunda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bozuk ama bozukmuş. Bunu yaptırımı düşünüyorum zaten arkadaşlar. Sadece bunun bir incelemesini yapalım dedim. Arkadaşlar yani videosuz kalmayın. Bir inceleme videosu yapalım dedim. Arkadaşlar bunun Sony bir telefon modelini bilmiyorum. Modelini daha sonra öğreniriz belki. Şurada Sony yazıyor arkadaşlar. Şurada da Xperia yazıyor. Bir tane büyük bir kamerası var. Flaşı var. Jack var. Ses açma kapama, güç tuşu, fotoğraf tuşu ve şarj etme tuşu var arkadaşlar. Mikrofonu ne tarafta? Mikrofonu da bu tarafta arkadaşlar. Kesinlikle şurada da hoparlör var. Mikrofon şurada olabilir. Tahminim şu hani kulağımıza böyle koyduğumuzda böyle kapanır ya, açılır falan. O da onun sensörü. Bu da ön kamera. Arkadaşlar bunun da arka kısmına geçecek olursak ben şöyle falan tutuyorum arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Arkasını açayım. Açamadım. Açtım, tamam. Açtım. Şöyle arkadaşlar kocaman kocaman ama kocaman bir batarya var. O kadar kocaman değil ama batarya biraz büyük normal göre. Ben buna bir sim kartı takmayı deneyeceğim. Şöyle bir sim kartım var. Deneyeceğim. Tam girdi. <laughs> Hafıza kartım da var. Hafıza kartı da takabilirim arkadaşlar. Hemen alalım hafıza kartımızı da. Şöyle. Hazırlıklıydım. Değildim. <laughs> Bir önceki inceleme videosundan Samsung Galaxy Mini'yi tanımıştık arkadaşlar. İşte ondan kalma bir micro SD kart var. Onu da kullanıyorum. Kullanılmıyor dedim. Ama kullanıyorum. Sonralardan gelen bir içerik. Şöyle taktım. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım. Arkadaşlar evet, ben bir de bunun bir şey söylemeyi unutmuşum. Arkasında da yazılar varmış. Yani öyle deniliyor. Aa, bir sürü özellik varmış. Neyse arkadaşlar taktım. Şurada sim kartı girişi var şuradan. Alttan da micro SD kart girişi var şurada. Şurada da telefonun birkaç özelliği yazıyor. Modeline bakayım, modeli.
Model C215'miş arkadaşlar. Sony C 2105'i inceliyoruz arkadaşlar. İlk başta modelini bilmiyordum. Kesinlikle telefonu çöpe atmayacakmışız. Dursun bir köşede süs olarak yani. Ben öyle bulunduruyorum. Neyse arkadaşlar, bir de bunun bir diğer özelliği, bunu ben bilmiyordum. Bunu bana açıkladılar. Ciddi ciddi açıkladılar arkadaşlar. Bir de bu telefonun şu arkasına baktığınızda ise eğer, bakın şurada iki tane diş bulunmaktadır. Geçen incelemede mesela telefonda göstereyim size. Diğer Samsung telefonda göstereyim. Mesela arkadaşlar göstereyim. Şu delik mesela Samsung telefonu, mesela bakın şu delik bu telefonda yok. Bu telefonda kesinlikle yok. Ve arkadaşlar şöyle bir bilgiye ulaştım. Sony'lerin kamerası her telefona göre kat kat daha iyiymiş. Yani ben öyle bir bilgiye ulaştım. Özür dilerim. Şöyle arkadaşlar bakın. Telefon böyle eğimli ya. Bakın ve şurası da üçgen gibimsi bir şey var. Önce telefonu şöyle alta doğru bakın taktırıyoruz. Bak şu alta taktırıyoruz. Sonra da bastırıyoruz ve o hemen çıtır çıtır der ve girer. Arkadaşlar şunu da test etmek isterdim. Sesini falan incelemek isterdim. Yapılınca videosunu da bir çekerim. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.